Kahramanmaraş'ta hafta sonlarını keyifli bir kahvaltıyla değerlendirmek isteyenlerin yeni adresi Hacı Mehmet Şan Premium oldu.
Kahramanmaraş'ın gözde mekanlarından biri olan Hacı Mehmet Şan Premium, aileniz ve sevdiklerinizle hafta sonu kahvaltısında bir araya gelebileceğiniz harikulade bir mekan. Ferah atmosferi, özenli servisi ve lezzetli menüsüyle damaklarınızda tat bırakmak için Hacı Mehmet Şan Premium.
Geleneksel lezzetleri modern sunumlarla bir araya getiren Hacı Mehmet Şan Premium, serpme kahvaltıdan sıcak atıştırmalıklara, yöresel tatlardan özel reçellere kadar geniş bir lezzet yelpazesi sunuyor.
Biz Hacı Mehmet Şan Premium ailesi olarak öncelikle Kahramanmaraş'a çok teşekkür ediyoruz. Her hafta sonu olduğu gibi bu hafta sonu da re- rehavet çok büyük, kalabalık. Bizler ekipçe hazırız. Her hafta sonu misafirlerimizi burada ağırlamaktan onur ve gurur duyuyoruz.
Özellikle ailelerin ve kalabalık grupların tercih ettiği mekan hafta sonları yoğun ilgi görüyor. Kahramanmaraş'ın kahvaltı kültürüne yeni bir soluk getiren Hacı Mehmet Şan Premium, hem damaklara hem de gönüllere hitap eden konseptiyle şehrin gastronomi haritasında kendine özel bir yer edinmeye devam ediyor.
Hacı Mehmet Şan Premium ailesi olaraktan kahvaltımız çok geniş. Tabii ki sadece kahvaltılıkla olmamakta hem pastane hem restoran ürün olarak çalışıyoruz. Bütün ürünlerimizle her zaman kalitemizle Kahramanmaraş halkını Hacı Mehmet Şan Premium'a bekliyoruz efendim.